Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Önce atom bombasını andıran bir alev kütlesi yükseldi. Ardından büyük bir patlama oldu. Ukrayna iki insansız hava aracıyla Rusya'nın Novorossiysk limanına saldırdı. Açıklamayı Rusya Savunma Bakanlığı yaptı. Rus yetkililer dronların imha edildiğini belirtti. Novorossiysk Limanı Rusya'nın en büyük limanlarından biri. Ham petrol ve petrol ürünleri ihracatıyla Rusya'nın güneyinde transit geçiş için önemli bir çıkış noktası olarak hizmet veriyor. Novorossiysk liman bölgesinde büyük yangınlar tespit edildi. Çok sayıda itfaiye ekibi olay yerine sevk edildi. Yetkililer Ukrayna'nın ayrıca on insansız hava aracıyla daha Rusya'nın topraklarına saldırdığını açıkladı. Çok geçmeden Rusya Ukrayna'ya misillemede bulundu. Rusya, Ukrayna'nın doğusundaki Harkiv bölgesine düzenlediği saldırıda bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi de yaralandı. Ukrayna'nın Harkiv bölgesinde Borova köyüne düzenlenen saldırılarda on evin, mağazanın ve bir idari binanın isabet aldığı belirtildi. Köyde yaşayan bir kişi evinin penceresinden cep telefonuyla saldırı anını saniye saniye görüntüledi.